Mesleki Eğitim Merkezi'ne kayıt yaptıran gençlerimize beş yüz lira, beş yüz T L burs vermeyi taahhüt ediyorum dedi.
Mesleki Eğitim Merkezi'ne kayıt yaptıran gençlere beş yüz lira burs verilecek. Bunun için Erzurum Büyükşehir Belediyesi'nde bir protokol imzalandı.
Böylece Erzurum'da Mesleki Eğitim Merkezi'ne kayıt yaptıran yaklaşık beş bine yakın gencimiz vardı. Ayda bin yedi yüz T L bizim tarafımızdan, devlet tarafından onlara destek verilirken beş yüz T L'de Büyükşehir Belediye Başkanımız tarafından verilmiş olacak ve Mesleki Eğitim Merkezi'ne kayıt yaptıran bir gencimiz Erzurum'da iki bin iki yüz T L para alacak.
Türkiye'de istihdam atağı sürüyor. Bu konuda maddi ve manevi açıdan destekler yapılıyor. Milli Eğitim Bakanlığı, mesleki eğitim merkezlerinde meslek sahibi olabilmek için kayıt yaptıran kişiler adına kolları sıvadı. Türkiye'nin pek çok bölgesinde maddi destekler sunuldu. O desteklerin son durağı Erzurum oldu. Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen bu kapsamda öğrenciler için burs planını açıkladı.
Kıymetli Bakanımın başlatmış olduğu bu güzel çalışmaya Erzurum'dan destek verme kararı aldık ve bu kurslara katılan her kursiyerimize beş yüz lira ayda katkı sağlayacağız. Yeter ki Erzurum'da meslek edinmek isteyen gençlerimiz bu kurslara katılsınlar. Yeter ki bir meslekleri olsun. Biz de canı gönülden bu desteği, katkıyı sunacağız. Bakanıma biz de böyle bir protokol imzalamasından dolayı teşekkürlerimi sunuyorum.
Konuşmaların ardından mesleki eğitim merkezlerine burs sağlanması için hazırlanan protokol imzalandı.
Sayın Bakanım, müsaadenizle bir fotoğraf alabilir miyiz?